Arkadaşlar merhaba. 2023 yılı zor bir yıldı. Özellikle öğretmen adayları için, öğretmen ataması bekleyen arkadaşlarımız için zor bir yıldı. Bir taraftan bir seçim süreciydi. 2023 yılında genel seçimler yapıldı. Cumhurbaşkanlığı seçim süreci. Şimdi biz yine 2024 yılına giriyoruz. Yine bu seçim süreçlerini konuşuyoruz. Bu sene de 2024 yılı itibariyle de yerel seçimler. Böyle seçimlerle geçen iki seçim arası bir dönem oldu. Tabii öğretmenler de bu dönem atama bekleyen öğretmenler de bundan nasibini aldı. Biraz olumsuz yönde aldı. Belki biraz da olumlu yönde aldı ve alacak. 2023 yılındaki seçimlerden önce 45 bin tane öğretmen ataması yapıldı. Tabii bu tek atamada en çok atama sayısıydı, 45 bin ataması. Şimdi 2024 yılında yeniden seçimler var. Bu seçim sürecinde de yine öğretmen adayları iyi bir atama bekliyor. İyi bir alım olsun istiyorlar sevgili arkadaşlar. Tabii burada yaşanan sorunlar dediğimizde biz eskiden beri hep mesela bu mülakatla alakalı konularda çok konuştuk. 2023 yılının şöyle bir özetini geçecek olursak biz 2023 yılında da maalesef mülakat meselesi çok gündeme gelen bir konu oldu. Önce seçimlerden önce 11 Nisan tarihinde Sayın Cumhurbaşkanı seçim beyannamesini açıklarken mülakatlar konusundan bahsetti. Mülakatların kaldırılacağı konusundan bahsetti. Dolayısıyla bütün öğretmen adayları da buna güvendi. Artık dediler tamam, mülakat kalkıyor. Sonra aradan zaman geçti, seçimler yapıldı. İşte Sayın Cumhurbaşkanı tekrar seçimleri kazandı. Ama 2023 yılının Eylül ayından itibaren tekrar mülakat konusu gündemimize girmeye başladı. Sayın Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in açıklamalarıyla birlikte. Şimdi dolayısıyla bu yıl son 2-3 ay içerisinde belki en çok konuştuğumuz konulardan bir tanesiydi mülakat konusu. Umut edelim ki 2024 yılında artık bu mülakat mevzu tamamen gündemimizden çıksın, tamamen öğretmenlerin gündeminden çıksın. Ve burada işte Ocak ortasında inşallah Cumhurbaşkanı adayları tanıtırken, belediye başkanı adaylarını tanıtırken bununla alakalı da bir açıklama yapabilir diye bekliyoruz. Zaten Ocak ortasından itibaren de bu mülakat kılavuzu konusu, atama kılavuzu konusu gündeme gelecek. Atama kılavuzu da inşallah yayınlanmış olacaktır sevgili arkadaşlar. Mülakat konusu çok konuştuğumuz bir konuydu 2023 yılında. Başka bir konu atamalar. Atamalarla alakalı belirsizlikler 2023 yılında çok konuştuk. 2023 atamasında, yani 2023 yılında 8 Mayıs tarihinde yapılan atamadan önce de öğretmenlerin en çok gündeminde olan konulardan bir tanesi buydu. Atama ne zaman yapılacak, gelecek mi, gelmeyecek mi? Tabii burada bizim gibi video paylaşan arkadaşlarımız da yanıltan açıkçası devlet kanadından gelen açıklamalar. O açıklamalara inanarak yapılan, çekilen videolar var. Ama sonrasında bakıyoruz ki o verilen sözler tutulmamış. Örneğin Daha önceki bakan Mahmut Özer zamanında işte PDR konusu tamam bitti artık demişti. PDR norm meselesi bitti demişti. Şimdi dolayısıyla herkes doğal olarak biz bakanın söylediklerine inandık. Milli Eğitim Bakanı söylediklerine. Rehber öğretmen arkadaşlarımız da buna elbette inandılar. Ama aradan zaman geçti. Bu PDR norm meselesi bir kenara bırakılmış oldu arkadaşlar. Diğer taraftan ek atama konusu, yine ek atama konusu da Sayın Milli Eğitim Bakanı o zamanki Mahmut Özer tarafından söylendi. Ama sonra yine bu da unutuldu. Şimdi dolayısıyla sanki sözleri biz veriyormuşuz da sonra biz bu sözleri değiştiriyormuşuz gibi bazen öğretmen arkadaşlarımızda da algılar oluşuyor. Yani bu sözleri biz vermiyoruz. Bu sözleri veren devlet kanadıdır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın vermiş olduğu sözler, söyledikleri, Sayın Bakanların vermiş olduğu sözler ve söyledikleri, bunlardan hareketle yola çıkıyoruz. Nitekim atamayla alakalı süreçte en önemli konulardan bir tanesi de Sayın Yusuf Tekin bakan olduktan sonraki dönemde işte Ekim itibariyle atama kılavuzunu yayınlarız, branş dağılımlarını yayınlarız şeklinde açıklamasını yaptı. Bunu bütün Türkiye dinledi. Bütün öğretmenler dinledi. Ağustos ayı içerisinde yaptı bunu. Sonra baktık şimdi Ekim ayı geldi. Ekim ayı geldikten sonra bütçe ön plana çıkarıldı. Yok işte bütçe görüşmeleri dendi. Ondan sonra Kasım ayı geldi. Kasım'da dediler belli olacak. İşte bütçe Plan Bütçe Komisyonu'ndan geçecek. Orada artık belli olur dendi. Orası geçti, yine belli olmadı. Aralık ayı işte bütçe dediler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçsin ondan sonra dediler. Şimdi bütçe Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden de geçti. Ama hala bir belirsizlik var. Şimdi dolayısıyla burada bizi de siz öğretmenleri de yanıltan maalesef Sayın Bakan oldu. Şimdi şu anda Ocak 15 diye konuşulmaktadır. Dolayısıyla Ocak 15 itibariyle artık inşallah bu yayınlanmış olsun. Kılavuz yayınlanmış olsun. Öğretmenlerimiz de artık bu bekleme sürecinden çıkmış olsunlar. Herkes en azından ne yapacağını bilsinler. Şimdi bunun en büyük sıkıntılarından bir tanesi şu. Belki atama sınırında olan arkadaşlarımız hani atanacağım düşüncesiyle ders çalışamıyorlar. Şimdi ders çalışamadıkları için de yeni bir sınav da yaklaşıyor. 2024 sınavda. Bu o öğretmenler açısından da büyük bir handikap aslında. O yüzden belirli bir takvimin olması şart. Bunu her zaman söyledik biz. Daha önce Bakan Yardımcısı böyle bir takvimin de 2024 yılından itibaren artık yayınlanacağını söyledi. Umut ediyoruz ki 2024 yılında öğretmenlerle ilgili atama takvimleri de yayınlanmış olsun arkadaşlar. Şimdi artık 2024 yılına bakacağız. 2024 yılı hepimiz için umutlu olsun, umutlu bir bekleyişimiz olsun. Bekleyişimiz var şu anda. İnşallah beklediğimiz umutlar yerine gelsin. Düşündüklerimiz, hayal ettiklerimiz, planladıklarımız, bunların hepsi yerine gelmiş olsun 2024 yılında. 2024 yılında, 2023 yılında yaşamış olduğumuz karamsar tabloların hiçbirini yaşamamış olalım. Artık aydınlık günler bütün öğretmenleri, bizleri bekliyor olsun. Güzel günler görelim hep birlikte. 2024 ile ilgili temennimiz elbette budur. Şimdi bundan sonra artık 2024 yılında tekrar görüşürüz. Hani o çok kötü espri var ya herkesin yaptığı. Seneye görüşürüz. 2024 yılında tekrar görüşürüz arkadaşlar. Ama şunu biliniz ki 2024 yılından gerçekten çok umutluyuz.
Öğretmenler olarak inşallah bu umutlarımız boşa çıkmaz. Bu vesileyle 2023 yılından 2024 yılına geçişiniz hep sevdiklerinizle birlikte olsun arkadaşlar. İnşallah umutlu bir şekilde olsun. O gününüz çok güzel olsun. 2024 yılı da hepinize güzellikler getirsin. Yeni yılınızda şimdiden tebrik ediyorum. Kendinize dikkat edin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.